Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Evinizin pandası olarak önce derbinin tartışmalı hakem kararlarını değerlendireceğiz, sonra da maçın analizini yapmış olacağım. İlk tartışmalı karar, dakika 41'de Lemina'nın ceza sahası içinde Alvarez'i ittiği pozisyon. Fırat Aydınus'a göre itme yeterli düzeyde değil, karar doğru, pozisyon penaltı değil. Deniz Çoban'a göre Alvarez zaten öne doğru zıplıyor, itme yeterli değil, karar doğru. Mark Clattenburg'a göre de penaltı yok, karar doğru. Bence, kardeşim bale yapmıyorsun, baskette bile bu itmeye faul vermezler. Karar doğru.
İkinci tartışmalı karar, dakika 44'te Fenerbahçe'nin iptal edilen golü. Fırat Aydınus'a göre el doğal konumda değil, iptal kararı doğru. Deniz Çoban'a göre Skriniar'ın eli doğal konumda değil, iptal kararı doğru. Mark Clattenburg'e göre Skriniar eli ile avantaj sağlıyor, karar doğru. Bence net şekilde eline çarpıyor, iptal kararı doğru.
Üçüncü tartışmalı karar, dakika 45+6'da Barış Alper'in ceza sahasında yerde kaldığı pozisyonda devam kararı. Fırat Aydınus'a göre Ederson'un darbesi yok, karar doğru. Deniz Çoban'a göre pozisyon temiz, penaltı yok, karar doğru. Mark Clattenburg'a göre temas yok, karar doğru. Bence net şekilde penaltı ile alakası yok, karar doğru.
Dördüncü tartışmalı karar, dakika 64'te Milan Skriniar'ın Sara'nın ayağına bastığı pozisyon. Fırat Aydınus'a göre Sara'nın bileğine gelmiyor, iç kısmına geliyor, kırmızı yok, sarı gösterilmeli. Sarı kart göstermemesi yanlış karar. Deniz Çoban'a göre kırmızı ağır olur, sarı gösterilmeli, sarı kart göstermemesi yanlış karar. Mark Clattenburg'e göre kırmızı değil, sarı kart olmalı, ayağa basıyor, sarı göstermeliydi. Bence net şekilde sarı kart, bileğin altında kaldığı için sarı kart olmalıydı. Kısacası, Yasin Kol'un maçın sonucuna etki eden bir hatası bulunmuyor. İyi maç yönetti diyebiliriz.
Maçın analizine gelirsek, gerçekten pozisyonsuz kısır bir maç oldu. Derbiye yakışır bir maç yoktu. Her iki takım da kötü oyun sergiledi. Yine de ilk yarı Galatasaray biraz daha iyiydi ve 1-0 öne geçip büyük avantaj sağladı. Okan Buruk Hoca değişiklikleriyle adeta Galatasaray'ı sabote etti. Lemina'yı stopere koymuşsun, adam maçın başından beri Galatasaray adına sahanın en iyilerinden, kalende bırak pozisyonu, pozisyoncuk bile görmemişsin. Neden stoper tandemini bozarsın? Adamın neden yerini değiştirirsin? Anlamak gerçekten çok güç. Hayır yani yerini aldığın adam da daha 18 yaşında, tecrübesiz bir stoper. 4 gün önce kötü oynamış, kırmızı görüp takımını yalnız bırakmış. En kritik maçta oyunu alıyorsun, yanlış pozisyon alıp Duran'a kafa vurdurup golü yediriyor.
Galatasaray adına maçın en kötüsü Okan Hoca'ydı. Fenerbahçe'ye gelecek olursak, evinde bu kadar kötü oynamaman gerekiyor. Tedesco takımı maça taktik olarak hiç iyi hazırlayamamış. Yusuf En-Nesyri'nin neyi Duran'dan iyi de ilk 11 başladı anlamakta zorluk çekiyorum. En-Nesyri yine hayalet Kesper gibiydi. Sahada yoktu resmen. Hiçbir katkı veremedi. Sahanın en etkisiz oyuncularındandı. Beraberlik her iki hocayı da kurtardı. Bugünün kazananı Trabzonspor oldu. Galatasaray'la puan farkını 2'ye, Fenerbahçe ile de 1 puana indirdi. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Maç hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Hakem kararları hakkında farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazın.